Bana diyor rakı içme. Ne içeyim diyorum, su iç diyor. Ben rakının yanında su içiyorum zaten. Kaldı ki ikisinin birbiriyle ne alakası var ya? Hani rakı yoksa su nereden bağlantıyı kurdun sen ya? Diyor zararlı, bu diyor zararlı ama bu zararlı olan şeylerin hepsi lezzetli. Kaldı ki benim bu dünyaya çivi çakma gibi bir niyetim yok. Ben istiyorum burada iyi zaman geçireyim amına koyayım ya. Tam 10 sene erken öleyim ama her şeyi yiyeyim yani. Mantıklı konuştum bence. Kamerayı sil mi diyenler, akıl hocanı sikeyim. Bak oğlum bak, bir şey göstereceğim sana şimdi. Bu normal ışık gördün mü? Böyle döndü mü? Bak görüyor musun? Bak ışık vuruyor ya, ondan yapıyor. Akıl hocanı... Yalnız mesajı atan çocuk akıl hocam sensin demiş. Güzel sapladı çocuk. Çocuk güzel sapladı. Şimdi buna bir şey demeyeceksin ya. Bu koydu mu tam koydu. Bunun itirazı yok. Bunun itirazı sana zarar yazar. Çocuk sapladı gitti. Sabah sabah şeker, tansiyon ne varsa vurdu tavana anasını satayım. Ya televizyonda sinyal sorunu var. Müşteri hizmetlerini arayayım. Güvenliğiniz için annenizin ismi değil. Söyleyeyim yanlış değil. Lan nasıl yanlış amına koyayım? İnsan 27 yıllık anasının adını bilmez mi? Allah Allah. Babamı aradım dedim baba sen acaba gençken bir çapkınlık yaptın da bizim anne farklı mı acaba? Yok oğlum diyor, olur mu öyle şey diyor. İnsanı şüpheye düşürüyorlar ya. Manyak mıdır? İnsan anasının adını bilmez mi? Bileyim söyleyeyim işte amına koyayım. Bir de bana ne diyor biliyor musun? Yanlış diyor. İsterseniz bir babanızın adını Bir haftadır sabahları börek yiyorum. Çocuk 3 dakikada getiriyor. Ulan diyorum ne iyi çocuk, hakikaten işini ne kadar severek yapıyor. 3 dakikada börek getiriyor. Benim yemek sepeti otomatik ödemedeymiş. Hem yemek sepetine veriyorum böreğin parasını hem çocuğa veriyorum. Çocuk getirip tabii 3 dakikada gözleri parlıyor benim. Bir tepsi börek alacağım var. Ulan ne salak adamım, cebim 2 kuruş para gördü hemen dolandırılmaya başladım ya. Yaramıyor abi bana. Bırak sen, para lazım, şeye gittik. Röntgen çektirdik, röntgenin parasını çıkartmam lazım şimdi. Bir gün okulda çekiliş yapılıyor tamam. Yılbaşı çekilişi böyle herkes birbirine hediye alacak. 121 kişi var. Dediler ki bir kişi bay geçecek, 60'a 60 herkes birbirine hediye alacak. O bir kişi kim biliyor musun? İçine tükürdüğümün Instagram'ı öyle bir hal aldı ki toplum içinde Instagram'a giremez olduk. Her yerde göt var. Herkes götünü paylaşıyor ne hikmetse. Götünü paylaşmasa bile bir mizah sayfası alıyor, göt paylaşıyor. Klozet bu kadar göt yüzü gördüyse şerefsiz. Artık burada yaşayacaksın, al bu kolu. FIFA bir haftayı öğrenmen lazım artık, en yakın arkadaşımsın aynı zamanda. Bu bilgisayarda senin PUBG. Başlıyorsun Valorant, Valorant hepsini söktürüyor sana bir haftada. Sıkılırım ben. Bu arada sadece eve değil aynı zamanda kalbime de yerleşiyor. Kız koş, nasıl laf ettim gel bak. Story'mi izlesene bir. Allah aşkına çok fena bir laf söyledim. Uf, altına işersin. Bir aç story'yi bir izle. Boş ver işi bak, çok fena laf.
Mi yerleşiyorum kalbime?
<laughs> Olur mu ya, sen benim kalbime giden damardan öte beynimin siktir et neyse. İnternetten aldığın her boku da demonte göndermeye başladılar. Agaya diyorum nasıl kuracağım ben bunu? Bana diyor hiç mi Lego yapmadın hayatında? Ulan sokuk Lego mu bu? Neyse bunlar fazlalık herhalde, bunları kullanmayacağız. Yengeniz habire bir şeyler gönderip duruyor eve. Ne ki bu anlamadım. Üstünde çamaşır kurutmalığı yazıyor ama. Amına koyayım, fön makinesi tutsam daha hızlı kuruturum. Nasıl kurutma şeyi bu ya? Of Allah'ım ya. Vallahi yavşak buna bir tek tekerini takabildim. İnsan bunun içine bir tane kağıt koyar, der ki bu buraya takılıyor, bu buraya takılıyor. Ne yapacağız? Niyet edeceğiz, rüyamızda mı göreceğiz nasıl bunun kurulduğunu? Bu boru bunun, bu boru bunun ama başka boru girmelik bir şey yok. Elimde iki tane boru var, bunları kıçıma sokayım diye gönderdiler herhalde. Başka boru girmelik bir şey yok ki burada. Evet beyler, gerçek erkek nedir? <laughs> Kutumu. Kurcan elinden her iş gelecek dostum. Anlıyor musun? Tek başıma yaptım bunu. Tek. Sana muazzam bir teklifim var. Bak nikahta takılan takıları verdim mi? Suratına ekşitme, bir dinle. Nikahta ne takılırsa bana ver, aynı gece sana iki katı yapacağım onları. Manchester City handikaplı bak, bastı mıydı iki katı. Bir tane altın vereceksin, iki tane vereceğim sana geri. Vereceğim geri. İki gündür sabahleyin 7'de kalkıp koşuya gidiyorum sahile. Vallahi o kadar dinç hissediyorum ki kendimi. Çok kaliteli aktivite. Seneye falan bir daha yaparım ben bunu yani, hoşuma gitti. Senede 2 gün gitmek.
<laughs>
Ya niye gülüyorsun ya?
O ne ya üstündeki bornoz mu?
Ne pornosu lan, gayet güzel sabahlık kadife işte.
Allah kahretmesin seni ya. Seni para çok bozdu.
Lan Kıvanç Tatlıtuğ giyince oluyor, ben giyince diyor.
Lan sen Kıvanç Tatlıtuğ musun?
Vallahi billahi arkada özenip bir şey alıyorum, siz dalga geçiyorsunuz, yengeniz dalga. Nasıl hayat lan bu?
Karatecilere benzemişsin.
Bir daha sana na Maldivler, sana bir daha na götürürüm seni Maldivlere. Karatecilere benzer, na gidersin bir daha ta. Vallahi hayret bir şey ya. Kalk lan bulaşıkları yıka.
Sıra sende be.
Nasıl bende ya?
2 gün üst üste.
Arkadaş çocuğu da ben de orayım ya. Bu nasıl hayat bu ya? Cam da silinecek mi bugün? Camları sile. Şerefsizim iki sulu yemeğe kandırdı bizi. Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Ah, çok güzel, hepinize tavsiye ederim. Evlenin. Hepiniz. Çok güzel. Mutluluk.
Sakın sakın yapma. Yapma. Yap. Allah seni kahretmesin.
Yaptım.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Buralara döküldü hep.
Ya ciddi misin? Saçmalama. Ya yapma.
Geziyan mı olsun ya?
Rezil ediyorsun bizi, yapma.
Benden utanıyor mu?
Ya dilini sürüyorsun oraya, saçmalama.
Ha, haberlere çıkmışım lan. Bakın. Küçük ayının psikolojisi bozuldu diye şerefsizim bu ben. Mavi tiki de alırız herhalde yakın. Yengeniz geçen gün DM'den bana boz ayının özelliklerini atmış. Bir sığırı öldürebilecek güçtelermiş ama eşlerine asla zarar vermezlermiş.
İltifat mı ediyor, hakaret mi ediyor, ne bileyim anlamadım. Benim yerimde başkası olsa 9 kere estetik ameliyatı geçirmişti, bir de bana bak. Yalnız geçen gün Yavşan Teki yayında abi burnunu çeksene oyunu göremeyeyim dedi, orada bir bozuldum. Orada hakikaten bir içerledim yani. Daha da na gelirim senin yanına bak, na kardeşlerimle takılacağım bundan, Netflix izlemeyeceğim.
Kırarım o yeri.
Aa, cırmık atıyorsun. Şimdi seni bir şikayet etti mi polise?
Ne polis?
Polise gidiyorum ama şimdi. Yazılara bak. 1.90'ın altındakiler de kendini erkeğim demeyecekmiş. Ulan ben bu içine sıçtımın internetine güleyim eğleneyim diye para vereyim. Erkekliğimden olup çıkayım, nasıl iş manasını satayım? 5 santimle erkekliği kaçırdık gene durduk yere. Bir tanesi Porsche'dan fotoğraf atar işte. Porsche'a binmeyen erkekler sizi tekte elerim. Ne ulan bu Şampiyonlar Ligi ön elemesi mi oynuyoruz anasını satayım? Kız arkadaşlarınızı saklayın. Lan benim kız arkadaşım sana bakar mı? Görgüsüz ayı. Sokuk. Bir tanesi six pack'lerini paylaşır. Baklavası olmayan da kendine erkeğim demesin der. Sor ama ne için yapıyorsun de, sağlık için yapayım. Ya siktir oradan. Sağlık için yapıyormuş. O yüzden mi Beşiktaş'ta -6 derecede atletle geziyorsunuz? Zatürre olacağım manyak, sağlık nerede? Yok şu erkek değil, bu erkek değil. Tamam ulan erkek değiliz, ipteyiz. Oldu mu? Önde gideniz, bayrak sallayanız. En son bunlardan bir tanesini denkleyeceğim, kafasını 35'lik rakı şişesinin içine bir sokacağım, görecek o zaman erkeğe. Sünger Bob'taki astronot kız gibi gezdireceğim bunları, bak bakayım. Ulan İstanbul'da taksiye binebilmek ne büyük işmiş arkadaş ya. Ulan Balkan Harbi'ndeki askerler gibi mücadele verdim amına koyayım. Ona el yapıyorum durmuyor, bunu el yapıyorum durmuyor. Şerefsizim en son topal numarası yaptım da aldı bir tanesi buraya arkadaş ya. Vallahi billahi Etilerin göbeğinde 55 dakika Kurban Bayramı'nda kaçan danalar gibi gezdim ya. Ona el yapıyorum durmuyor, buna el yapıyorum durmuyor. Tanıyan oluyor, camdan çıkıyor, otostopçuya çıktı adımız arasını satayım. Allah kahretmesin, bir daha binmiyorum taksiye maksiye. Şerefsizim vallahi en son bir tane perukçuya girecektim, bir tane sarı peruk alacaktım, bacağı açacaktım, öyle binecektim bir tane arabaya. Arkadaş arıyorum, gel beni al diyorum, kız arkadaşımlayım diyor. Bekle biraz daha sıksaydın dişini, bir tane daha kız arkadaşın olacaktı zaten yani, canını sıkma. Bak bir tanesi de yazmış, senin araban var ya sen niye taksiye biniyorsun diyor. Hakikaten doğru söylüyorsun ha, benim aklıma nasıl? Lan sen anne karnında oksijensiz mi kaldın lan sen? Araba servisteydi, o yüzden bindik taksiye. Yok abi hakikaten anne sütü erken kesilmiş. Şimdi düzgün yapmayan insanlardan yemin edeyim nefret edeyim ya. İnternette bir yer gördüm. Kitap okuma alışkanlığı kazandırıyorlarmış. Dedim başvurayım. Az önce aradılar, bana ne diyor biliyor musun? Son 3 ayda diyor okuduğunuz kitapların isimlerini alayım. Lan okumayayım zaten, o yüzden sana başvurdum. Bu olayın bir tık benzeri bir hastanede denk geldi benim başıma. Arkadaşım da tavsiyesiyle gittik. Müthiş doktor, öyle doktor, böyle doktor. Randevu aldık, girdik içeri, ya dedim hocam benim dedim sabahları uyandığımda nefes dedim alamayayım ben. Zorlanayım dedim nefes alırken. Arkasına yaslandı Şahin gibi bana bakıyor emin gözlerle, tamam ben de moda girdim dedim hoca dedim çok büyük hoca herhalde dedim, gözle nokta atış yapacak dedim, ne var ne yok söyleyecek. İçki sigara kullanıyor musun dedi. Kullanayım hocam dedim. İşte ondan dedi.
Aa siktir dedim hocam, hakikaten mi be? Sen dedim ne büyük adamsın dedim ya. Dedim çok büyük bir tespit dedim. Bunu dedim her baba yiğit yapamaz dedim. Bu konu hakkında bitirme teziniz falan var mı dedim. Dalga mı geçiyorsun diye. Dalga geçecek tabii amına kodumu. Yapacağım tespite sokayım. Çok böyle yobaz gibi de gözükmek istemiyorum. Zaten tanıyorsunuz beni birçoğunuz da. Yani mesela TikTok'taki çocukların saç renkleri Faber-Castell'in 48'li sulu boya paleti gibi anasını satayım. Her renk var. Duvarı mı boyatacaksın? Gir TikTok'a. Seç oradan hangi renge boyatacaksan, kafalarda var zaten rengi. Ay kıyamam lan, ne güzelmiş senin pijama. Ay.
Senin resmini bastırdım.
Yok yok abi.
Kanka iç iç iç.
Abi siz salak mısınız?
İçersin abi.
Altın. Oğlum altın kap.
İçersin mi abi?
Ben abi midemi bozar bu benim.
Abi niye ya? İç iç. İyi gelir abi.
Vallahi içmem.
İyi gelir.
Bunu al abi, ben bana dokunur mu bak. Ben sonradan görmeyeyim bak beni abi oğlum.
İçersin abi. İçersin abi.
Normal Türk kahvesi yok mu ya? Şuraya bak, mailleri okuyorum, bir tane düzgün mail yok anasını satayım. Burs verir misin? Abi evin kirasını iddiaya bastım, lütfen yardım et. Abi bizim patrona söver misin? Abi senin amına koyayım. Şakasına yapıyor şaka.
Devam et, devam et. Çok güzel yapıyorsun.
Şakasına yapıyor o. Dedi ki bir kere dedi yapsana dedi, ondan bunun için yapmış. Normalde ben süpürmüyorum. Evet, ne yiyeceğiz gece?
Brokoli çorbası yapacağım. Bir de brokoli haşlayacağım.
Bir de brokoli salatası yap.
Tamam.
Bu ne ulan, brokoli joker oyuncu mu her yerde oynatmışsın? Şenol Güneş'in <laughs> Kenan Karaman oynattığı gibi insan gibi yemek yapsın.
Orayı sildim, oraya da bas, tamam mı?
Tamam gidiyorum ben oyun oynamaya be.
Git geliştir kendini biraz, kolsuz.
Kim kolsuz be? Ama Türkiye'de benim kadar Valorant oynayan mı? Lan Şurada ben öğrettim bu oyun oynama.
O kim be?
Şurat bizim çocuk mahalleden. <laughs>